Çocuklar, herkese merhaba. Ee, canlı derste bahsettiğimiz iki tane önemli konu var bu ünitede. Birinci ünitemizde Physical Appearance, bir diğeri de Personalities veya Personal Qualities, kişilik. Physical Appearance'da ekranda gördüğünüz gibi fiziksel görünüş, dış görünüşümüzle alakalı olan kısımdan bahsediyoruz. Burada tabii gramer olarak değineceğimiz çok küçük bir kısım var ama sizin genel olarak bilmeniz gereken şey e, buradaki kelimeler olacak. Bu kelimelerin haricinde e, am, is, are ve have got, has got kalıplarının kullanımına dikkat etmeniz lazım. Physical Appearance, E B A'daki slaytımızdan başlayalım. Dış görünüş nedir? İnsanların fiziksel görünümleri tanımlanırken boy uzunluğu, saç şekli gibi bazı ifadeler kullanırız. Bunlara physical appearance, dış görünüş oluyor. Bunları bakalım nasıl kullanacağız. Kendimizi şöyle yana alalım. Okay. İlk başta insanların boylarından bahsederken short, medium height, tall. Short, medium height, tall. Gördüğünüz gibi üç tane kelimemiz var. Short kısa, medium height orta boylu, tall uzun. İnsanların kilolarından bahsederken kullanabileceğimiz kelimeler overweight, fat, overweight, fat, plump, medium weight, slim. Tabii slim'in yanında bir de thin var kitaplarda. Bu da karşımıza çıkacaktır. O e, buradaki slaytta yok. Slim, thin. Okay. Overweight, fat. Bunlar aşırı kilolu, obese anlamına geliyor overweight. Fat şişman. Plump, tombul. Medium weight, orta kilolu. Slim, zayıf, ince anlamında. Örnektekini görüyorsunuz. He is fat. O şişman diye bir örneğimiz var. Bunun gibi burada mesela kilodan bahsederken veya bir önceki boydan bahsederken am, is, are kullanarak cümleler kurmaya çalışacağız. He is fat. İkinci resim için she is plump. Üçüncüsü she is medium weight ve sonuncusu için de yine e, he is slim gibi cümleler kurmuş olacağız. Evet, bir sonraki bir sonraki kısım saç şekillerinden bahsederken e, tabii saçlar e, ilk önce short, long kelimelerini kullanırsanız daha güzel olur.
He has got veya she has got diye başlayınca ilk önce saçı uzun mu kısa mı, buna vurgu yapabilirsiniz. Long, short. Daha sonra saçların şekilleri geliyor. Buradaki gibi e, curly hair, gördüğünüz gibi kıvırcık saç, straight hair, düz saç, wavy hair, dalgalı saç şeklinde üç kısım, gördüğünüz gibi ana üç kısım saç var. E, curly, straight, wavy, curly, straight, wavy. Bunu videoları video izlerken yazarsanız hani saç şekilleri, kilo, yaş gibi kısımlar halinde, küçük küçük kısımlar halinde yazarsanız öğrenmesi kolay olur. Ana başlığımız zaten physical appearance olacak. Melanie has got curly hair. Melanie has got curly hair. İkinci resim için she has got straight hair. Düz saçları var. Son resim için de she has got wavy hair. Yani isim kullanabiliriz. He, she'yi kullanabiliriz veya işte zamirler kullanarak my father, my mother, my sister, my aunt, uncle gibi kelimelerle de akrabalarımızı tarif edebiliriz. Kendimizden bahsederken tabii ki buradaki gibi Melanie has got'taki gibi has got'ı kullanmıyoruz. Üçüncü tekil şahıs, yani bir başka insandan bahsederken, tek bir insandan bahsederken he, she'ler için has got'ı kullanıyoruz. Ama onun haricinde kalan tüm öğeler için, çoğullar için ve I, you, ben ve sen için de e, has got yerine have got'ı kullanacağız. Kendi saçımızdan bahsetseydik I have got veya senin saçın diye sizden veya sizin saçınız diye bahsetseydim you have got. Onların saçı olsaydı bahsettiğimiz konu they have got olurdu. Yani cümleler bu şekilde şekilleniyor. Have got'la has got konusu önceki bir çok önceki bir üniteler olduğu için, yani üçüncü sınıflarda bile oldukları için şimdiye kadar çoğunuz öğrendiniz zaten bunu. Ee, işte physical appearance konusunda saç ve göz rengimizden bahsederken has got'ı kullanacağız. Have got, has got'ı. Bir önceki boy ve kilolar için gördüğünüz gibi am, is, are kullanılıyor. Evet. Saç renkleri nasıl söylenir? Saç renklerimizi görüyoruz. Blonde hair, sarı saç. Bunu defterlere yazıyorsunuz. Bunları da kelimelerimizi. Blonde hair, sarı saç. Burada bir şey daha söyleyebilirim. Blonde hair'ın yazısını canlı derste söylemiştim. Ee, kadınlar için yazarken bu şekilde, erkekler için yazarken sondaki E harfi olmadan yazımızı yazıyoruz ama telaffuzunda bir değişim yok. Blonde hair yanında ikincisi dark hair, black hair, ikisi de e, siyah saç için kullanılıyor. Dark koyu demek.
Bir sonraki red hair veya ginger, ginger, evet, kızıl saç. Brown hair, kahverengi. Fair hair, kumral saç. Ama sınavlarda genellikle sarışınlar için fair hair çok karşımıza çıkıyor. Evet, yüzümüzdeki özelliklerden bahsederken ekstra bazı kelimelerimiz var. Bunların ikisinin büyük ihtimalle biliyorsunuz bir ve iki ama üç ve dörttekileri belki şu an ilk defa yazmış olacaksınız. Mustache, bıyıklar, beard, sakal. Hala bu beard kelimesini okurken bird diye kuş gibi okuyanlar olabiliyor. Beard, telaffuzlarda dikkat edin. Beard, sakal. Okay, bir sonraki dimple ne olabilir? Resimden alakalı. Okay. Ee, şu kısımlarda olan bir şey gördüğünüz gibi yanlarda gamze demek dimple. Yine have got, has got gördüğünüz gibi kullanım şekli. Freckle'da son olarak freckle'da en sondaki kişinin yüzünde görüyorsunuz çiller. Freckle çil demek. He has got freckles, çilleri var. On his face, yüzünde çiller var diyor. Gördüğünüz gibi aynı saç ve göz rengi gibi e, has got'ı kullanıyoruz. Has got sahip olmak demek. Yüzünde çilleri var. Yüzünde çillere sahip. Burada yanlışlıkla he is freckle diyemeyiz veya he is beard diyemeyiz. He is beard desek mesela e, sakalı var demek yerine o sakal demiş oluruz. O sakaldır. Böyle komik bir cümle olur. O bıyıktır, o sakaldır gibi olur. Hayır. He has got mustache, he has got beard, he has got veya she has got dimple gibi have got, has got'ı kullanacağız. Kendimizden bahsederken de e, I have got diye konuşacağız. İnsanların yaşı ile ilgili tanımlamalarda gördüğünüz gibi old, young yazılmış. Old, yaşlı, young, genç. Ee, burada middle aged var bir de ortada olması gereken. Ee, bu slaytımızda ne yazık ki bu da yok. Middle aged, orta yaşlı olacak. Bunu da aşağıdaki gibi they are old, he is young. Burada da tutup da he has got young demiyorsunuz. O zaman da gence sahip gibi. Gence sahip değil, gençtir. Sadece am is are idi anlamı katıyor. He idi gibi. D, d diye ki he is young, o gençtir. They are old, onlar yaşlıdır. Bu kadar.
Evet. Dış görünüşle ilgili kullanabileceğimiz başka sıfatlar da var gördüğünüz gibi. Handsome, yakışıklı, beautiful, beautiful, güzel. İki tane kelime handsome, yakışıklı, beautiful, güzel. He is handsome actor and she is a beautiful actress demiş. E, sıfatlar kullanılırken çocuklar, mesela burada he is handsome, o yakışıklı dese olur. Ama e, sıfattan sonra bir isim kullanıldığında, tamlama yapıldığında handsome actor, yakışıklı aktör gibi tamlama yapıldığında aktör bir isim olduğu için e, İngilizce'de tekil isimlerden önce E N edatı gelir. O yüzden he is a handsome actor. O yakışıklı bir aktördür diyor. Yakışıklı bir aktördür. He is a handsome actor and she is a beautiful actress. O da o da neymiş? Güzel bir aktristir diye. Yani sıfat ana konumuz aslında öğrenmeniz gereken şeylerden biri. Sıfat tek başına kullanılırsa am is are'dan sonra E N kesinlikle gelmez. Çünkü sıfatlar sayılmaz. Yani e, tutup da I am a handsome, ben bir yakışıklıyım olmaz. I am handsome demesi lazım insanın. I am handsome, ben yakışıklıyım. Ama ben yakışıklı bir e, işte öğrenciyim, ben yakışıklı bir insanım gibi e, peşinden sıfattan sonra bir isim kullanacaksa o zaman işler değişiyor. E, eninde olması gerekiyor. Aynı buradaki gibi ugly çirkin. Yani güzel ve yakışıklı varsa bir de çirkin var. Gördüğünüz gibi çirkin kelimesinden önce an kullanılmış. She is, eğer mesela en sondaki witch cadı kelimesi olmasaydı she is ugly o kadar. She is ugly, o çirkin. Ama witch ugly'den sonra bir isimle tamlama yapıldığı için she is an ugly witch. She is an ugly witch. Okay? Ugly witch. Buradaki witch'i de yazabilirsiniz. Witch de cadı demek. Okay. Attractive çekici. She is an attractive singer. Çekici bir e, şarkıcıdır diyor. Gördüğünüz gibi. Singer söylemeseydi she is attractive derdi. She is attractive. It's well built. Yapılı, kaslı. She is a well-built man. She is a well-built man. She is well-built. She is a well-built man.
Evet ve geldik son olarak yazmanız gereken en önemli şey. Şimdi bu physical appearance, dış görünüşle ilgili önemli kelimeleri yazdınız. Zaten çoğunu biliyorsunuz. Belki de bilmediğiniz hiç kelime yoktu bazılarınızın. Peki sorusu ne olacak? Sınavlarda ne sorulursa, dış görünüş hangi soru sorulursa kişilik özellikleriyle ilgili cevabı işaretlememiz gerekecek. İşte yukarıda görüyorsunuz. Sorumuz bu çocuklar. Şurası özellikle what does, bir de does'ı da şöyle yuvarlak için alayım. What does look like sorusu kişilerin fiziksel özelliklerini sorarken kullanılır. Look like, yani şu aşağıdaki bir tarafında does oluyor, present simple tense, geniş zaman gibi. Bir tarafında da look like gözükmek, look like gözükmek oluyor. Oradaki look kelimesini görürseniz dış görünüş soruluyor. Göz, nasıl gözüktüğü soruluyor. What does Elizabeth look like? Elizabeth nasıl gözüküyor? Nasıl biri? Kişilik özelliklerini konuşmuyoruz. Fiziği, fiziksel özellikleri nasıl? She is young and beautiful. Genç ve güzel demiş. She has got long straight red hair. Uzun, long, uzun, straight, düz, red hair, kırmızı saçları var. And blue eyes ve mavi gözleri var. She is tall and slim. Uzun ve zayıf diye belirtmiş. Bakın üç cümle var. Cümlelerin ikisi is ile yapılmış, she is, bir tanesi she has got. She has got'lı cümle saç ve gözlerinden bahsederken kullanılmış oldu çocuklar. Gördüğünüz gibi sorumuz bu. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Look like. Ve bu şekilde de physical appearance, yani dış e, görünüş slaytımız bitmiş oldu. Bu şekilde tekrar ettik. Slaytımızın içerisinde geçmiş olan e, fiziksel özelliklerle ilgili kelimeleri de yazıyorsunuz. Bir de en sona o soruyu tabii ki e, what does look like, yani bu soruyu lütfen what does look like şeklinde. Tabii oradaki nokta nokta olan yere he, she, it geliyor. Ama sürekli does olmayacak. Onu da söyleyeyim. Mesela ben size ben nasıl görünüyorum, nasıl biriyim diye sorsaydım what does diye başlamazdım. What do diye başlardım. What do I look like? What do I look like? Ben nasıl görünüyorum? Veya what do they look like? Onlar nasıl görünüyor gibi değişebilir. İlla ki does olacak diye bir şey yok. Çünkü does sadece üçüncü tekil şahıslar için, he, she, it için kullanılır. Biz şimdi burada konuşurken Elizabeth'ten bahsediyorsak what does Elizabeth look like deriz. Ama e, birbirimizle konuşurken what do you look like, what do you look like, what do you look like, sen nasıl görünüyorsun diye sorular sorulabilir. Bu şekilde slaytımızı bitirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler çocuklar.